Şimdi Mustafa Kemal Atatürk için en önemli gezilerden biri de Almanya gezisi. Neden? Çünkü Veliaht Vahdettin'le beraber bir geziye gidiyor. Talat Paşa düşünüyor, Enver Paşa bunu destekliyor. Hatta tartışılıyor, acaba neden istiyor? Mustafa Kemal'in yanında olmasını Vahdettin ister mi?
Ve tek kare fotoğraf da budur. Şimdi ekrana verecekler.
Ve uzun uzun bu konu anlatılıyor. Bence Mustafa Kemal Atatürk'ün aslında bu gezi sırasında çok önemli bir şeyi var. Uzun bir süre, evet,
Gösterelim de. Vahdettin, yani Sultan Vahdettin diyeceğim de burada Veliaht Vahdettin, daha sultan olmamış.
Veliaht şu anda. Ama döndükten kısa süre sonra olacak.
Şurada da Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyorsunuz ve tek kare fotoğraf. Bunu da Murat Bardakçı yayınladı.
Bence çok güzel hakikaten fotoğraf. Hakikaten çok nadir bir şey. Atatürk'ün bu anlamda Vahdettin'le gitmesi, onunla birebir konuşması ve bir şeyleri anlatması için ya da daha sonrası için umutlanması için de bir şey. Çünkü geleceğin padişahı olduğunu biliyor. Sultan Reşat tabii ki rahatsız, yaşlı. O gidemediği için zaten beraber gidiyorlar bir ekipte ve burada Mustafa Kemal'in Vahdettin'le gittiğinde Vahdettin de ona çok kıymet verdiğini belirtiyor. O da tabii ki veliahta son derece önemsiyor ve bu anlamda onunla ilgili ona Osmanlı'nın kurtuluşuyla ilgili birçok fikir teatisinde de bulunduğunu söyleyebiliriz. Ama yine Almanya'da özellikle 2. Wilhelm Türkiye'ye çok gelmiş, Osmanlı 3 defa gelmiş bir önemli yönetici, lider ve burada da Hindenburg gibi, Ludendorff gibi çok önemli isimlerle ağırlıyorlar Vahdettin'i ve ekibi ve tabii ki Mustafa Kemal Paşa'yı. Bu anlamda Mustafa Kemal Paşa'nın özelliği burada anılarda görmek çok mümkün. 16. Kolordu Komutanlığı'ndan Anafartaların komutanı şeklinde özellikle Wilhelm dahil olmak üzere tüm askerlerin, ki Hindenburg da bunda önemli, daha sonra Cumhuriyet kurulduktan sonra da Hindenburg'un ki Cumhurbaşkanı olacak ve Atatürk'le ilişkilerinde Mustafa Kemal Atatürk'e verdiği değeri bu seyahatler üzerinden görebiliyoruz ve özellikle uzun uzun anılarda burada tabii detaya girmeyeceğim ama bu tatbikatlara gitmesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün bu anlamda bu ilişkileri, katıldıkları yemekler son derece önemli.
Bu arada orada gayet iyi değil mi ilişkiler?
Gayet iyi ve burada bir şey konuşuluyor.
Bu kitapta bir de yayınlanmış belgelerden, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgelerinden yine kitabın içinde Mustafa Kemal Paşa'nın Sultan Vahdettin'in Fahri Yaverliğine tayin belgesi, altında da Harbiye Nazırı Enver diye şöyle de bir tayin belgesini de göstermiş olalım şu.
Evet. Son derece önemli.
Şu.
Görülüyor galiba.
Yani bence çok güzel gözükmüyor.
Ama son derece önemli.
Arkadaşlar şu belgeye zoom yapar mısınız?
Şu. Hı. Tamam.
Tabii burada şey de
Ya tabii nasıl anlatılır, nedir, ne değildir? Şimdi herkes tabii kendi cephesinden anlatıyor ama mesela bu gece de ilginçtir, hep böyle bir ipek çalışları almış bulunduk ama Hanedan'dan bir Sultan Sabiha diye bu kitap aslında çok olmadı çıkalı, değil mi?
kitaplar, evet doğru, evet. Önemli. Evet.
Öyle hatırlıyorum ben herhalde. İki baskı falan mı yaptı daha?
Evet.
Ya da bilmiyorum, belki fazlasını yapmıştır.
Ya bu tabii eski olan bu tabii.
Evet, eski olan o. O az önce siz 2019 Latife Hanım'ı gösterdiniz. Bu da işte bir sene oldu kitap çıkalı. Burada da şeyi anlatıyor. Sabiha Sultan babasıyla Mustafa Kemal Paşa arasındaki ilişkiyi torunu Fazile'nin kayınpederi eski Başbakan Senatör Suat Hayri Ürgüplü'ye 1968-69 senelerinde anlatırken babam diye şey anlatmış. Veliahtken çok iyi tanır ve takdir ederdi Mustafa Kemal Paşa'yı diye anlatıyor. Yaveriydi. Onunla Alman seyahati yapmıştı. Mustafa Kemal Paşa çok bağlı, hürmetkar birisiydi diyor. Ve mücadelenin onunla yürüyeceğine başarabilecek insan olarak onu gösterirdi diyor ve teşvik de etmiştir diye anlatıyor.
Son derece önemli ilişkileri açısından.
İlişkileri açısından evet.
Yani tabii burada 1919'da daha sonra özellikle Atatürk'ün 6 defa ben onlardan bahsediyorum, Vahdettin'le görüşmesi daha sonrasında. O nedenle ilişkiler önemli tabii, o belki ayrı bir konu hani Osmanlı bakımında.
Ya tabii ayrı bir konu. Ona bakarsanız şimdi bu belgeler arasında şey de var. Netice itibariyle Sultan Vahdettin'in Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları hakkındaki gıyabi idam kararı, tasdik iradesi vesaire.
Evet, bunlar da hani bunlar hepsi olduğunu,
Ama her şeyi dönemi içerisinde değerlendirmekte fayda var. Dolayısıyla
yani bu dönemi yok saymıyoruz bu iyi olan ilişkileri.
yani bu şu konuların da böyle tabii ki konuşulması ve herkesin kendi fikrini ama hani boş konuşmalar değil, yani belgeler üzerinden fikrini ortaya koyması önemli ama şuralardan da ayrışmalar yaşanması üzücü oluyor.
Belge. Evet, o gerekmiyor yani burada hani sonuçta.
Evet.
Mesela burada belki özellikle Almanya gezisiyle ilgili şunu vurgulamak istiyorum. Bir Ermeni konusu vardı aslında burada gelen. Bu Strasbourg'a gittikleri zaman bir valinin Vahdettin'e Ermeni konusuyla ilgili Ermenilerin durumunu yargılayan, eleştiren bir konuşması var. Ve Vahdettin'de Mustafa Kemal Paşa bölgede görev yaptığı için, doğuda ve o bölgeyi çok iyi bildiği için ve ondan bir yorum yapmasını istiyor. Ve Mustafa Kemal uzun ve Almanları eleştiren bir laftan sonra diyor ki Vali Hazretleri, biz cepheleri dolaşan bir heyetiz. Buraya Ermeni meselesini konuşmak için değil, fakat müttefikimiz olan ve kendisine dayanmakta olduğumuz Alman ordusunun gerçek durumunu anlamaya geldik. Onu anlamış olarak da memleketimize dönüyoruz diyor.
Burada tabii ki Ermeni halkının olabileceği bilgiler uzun uzun bir şey var. Son paragrafını okuyorum. Ama Mustafa Kemal burada bu cepheyi çok iyi bilen biri olarak da üstelik de Almanların bu 1915 olaylarını çok iyi bilen bir grubunu valinin Veliaht'ta biraz da kritik eder şekilde sorduğu sorular aslında rencide edici ya da doğru olmayan bir yöntem ki Mustafa Kemal de buna tepki gösteriyor. Yine önemli şeylerden biri Mustafa Kemal'in dönerken, bunu da vurgulamak istiyorum. Vahdettin'e aslında önerisi de var. Diyor ki Veliaht'a, bakın burada görüyorsunuz tüm prensler hepsi bir görev almışlar. Sizin de bir ordu komutanlığı görevinizi almanızı, hatta ziyaretin başına da askeri kıyafet giymemesinin Vahdettin bir kırgınlığı, rütbesi önce veriliyor daha sonra aşağı çekiliyor diye buna bir kırgınlığı ve küskünlüğü var o dönem askeriyle ilgili. Fakat hangi ordu komutanlığını istemeliyim diye Mustafa Kemal diyor ki 5. Ordu Komutanlığını istemelisiniz. Bu ordu Liman Van Sanders'in emrinde bulunan veya bulunması lazım gelen ve Boğaz'ı müdafaa edecek ordudur diyor. Mustafa Kemal'in Vahdettin'e önerdiği görevde bu. O yüzden Alman gezisi üzerinde çok konuşulabilir ama Atatürk'ün oradaki konuşmaları, yemekler, davetler ve Mustafa Kemal Paşa'nın da tüm bu askerler ve yöneticiler tarafından özellikle vurgulamak istiyorum. O Çanakkale'nin komutanı ve başarılı lideri olarak görülmesinin altını çizmek istiyorum. Çok fazlasıyla takdiri görüyor. Biz bugün Türkiye'de konuşurken Anafartalar, Çanakkale diyoruz ama bakın o gün anılarda bu Alman kaynakları, Fransız kaynakları hayranlıkla Mustafa Kemal'in başarıları orada haber oluyor. Orada gündeme geliyor ve takdir görüyor. Bunu biz bazen yazsak denir ki Türkler bunu büyüttü, abarttı, şişirdi ama şunu söylüyorum, bunlar yabancıların, üstelik kimi zaman yenilmiş olan, kaybetmiş olan yabancıların Mustafa Kemal'le ilgili yazdığı şeyler. Bunları o yüzden herkes diyorum resmi belgeler, yazılar üzerinden konuşalım. Spekülasyonlar çok açık. Herkes kendi farklı yerden bakabilir. Ama bakarken ayağımızı doğru bir zemine koymamız gerekiyor.
Bir de şöyle bir durum var. Yani istediğin kadar bugünden bir şeyi abart veya abartma. Neyse bugün zaten sosyal medya var.
Evet.
İstediğiniz her şeyi şişirebilirsiniz. O ayrı bir şey ama zamanında liderin seçilmesi ve toplumun bir kişiyi lider olarak kabul edip peşinden gitmesi için ikna olması gerekiyor.
Evet.
Yani o zaman da böyle yaygın bir sosyal medya ağı da yok. Yani herkesin elinde bir telefon ve o telefon vasıtasıyla üzerinden algı yapabileceğin bir mecran da yok. Dolayısıyla orada yapılmış kahramanlıklar ön plana çıkmış bir isim var ki onun üzerinden de işte toplum liderini seçti ve arkasından gitti.
Evet, yani burada ama ya bu gerçek Atatürk hani o gün herhalde bugün olsa sosyal medyayı en iyi kullanan lider olurdu.
Böyle bir gerçek var.
Fotoğraf <laughs> anlamında gazete çıkartıyor.
Olurdu.
30 Ekim 1918'den sonra gazete çıkartıyor Minber diye. Ve Amerikan mandasına karşı çıkıyor. Yani bir Anadolu Ajansı'nı kuruyor gittiği zaman Ankara'da. Düşünün ki dünyaya haber geçmen. Hatta burada yeri gelme Trablusgarp'a gittiğinde Askerlere iki emir veriyor. Birincisi, dünyadaki gazeteleri okuyacaksınız ve Osmanlı'yı takip edeceksiniz. İki, orada tüm yaşadıklarınızı günlük olarak yazacaksınız diyor. Mustafa Kemal'in böyle bir vizyonu var. Trablusgarp Savaşı'nda Trablus'tayken bunu yapıyor.
Evet.
Yani.
Bu arada hocam bir reklam arası vermem gerekiyor. Gündem ötesi artıyla devam edelim. Madem günlük dediniz, ne zaman notlarını tutmaya başladı ve devamında da o notlarda neler vardı?
Tamam.
Dikkat çekici unsurlar neydi? Bir de tabii şu hastalık döneminde yaşadıklarıyla alakalı olarak da size soru yöneltmek istiyorum.
Evet.
Reklamlardan sonra buradayız.